Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün New World'ün iki nokta sıfır nokta iki güncellemesine bakacağız. Şimdi bu güncelleme biraz olaylı bir güncelleme. Güncellemenin içeriği çok mu şey diyeceksin, olay konuşacaksın. Aslında öyle değil, birazcık karışık. Şimdi şöyle başlayalım. Güncelleme aslında güzel bir güncelleme. Önce ikisi dediler, sonra üçüne falan yaptılar. Birazcık orada ortalık bir karıştı. Ne zaman geleceğini bilmiyorduk. Her gün güncelleme falan bekliyorduk böyle. Sonra bu güncelleme görebileceğiniz en güzel şey şu. Performans değişikliği. Yani bu şu demek. Ben de bilmiyorum, o performans artışını, e, yükleme ekranları hariç hissedemedim. Belki üç saniyede yükleniyorsa ikiye düşmüştür. Onun harici şöyle bir şeyler yapmışlar. Performansınızla ilgili birkaç oynama yaptık demiş. Kimi dedi ki Brimstone'da işte yüz on pardon yetmiş F P S alıyordum, yüz ona çıktı. Kimi dedi iki yüz, e, yüz doksan alıyordum, iki yüz elliye çıktı. Kimi dedi otuz alıyordum, altmış beşe falan çıktı. Küçük bir performans artışı var. Ben bilmiyorum çünkü ben altmışa sabit oynuyorum. Şöyle göstereyim. altmışa direkt sabitliyorum. Yok, uncapped bıraktığınız zaman bilgisayarın F P S hani altmıştan yukarı çıkıyor da kasma, donma vesaire yapıyor. Videoda, yayında, mayında sıkıntı oluyor. Şunu da göstereyim bu arada, soru gelmiş, dört K New World oynanır mı, nasıl oynanır diye. New World'de dört K oynamak istiyorsan şuradaki tek ayarı bunu gelip şuradan dört K'ya alacaksın. Yakın zamanda iki K monitöre geçtim. Bilmiyorum, çok iki K fark etmedi de yakında bunu da videosunu yapacağım size ekipmanların. Buradan şu seçeneği seçersen üç bin sekiz yüz kırk iki bin yüz altmış dört K bir monitöre şeye geçmiş oluyorsun herhalde. Şu da iki K oluyor. Daha güzel bir oyun deneyimi olabilir. Neyse geçelim. Burada şunu önermişler. İşte yeniden başlatma falan S S D yüklerseniz diyor. E, H D D'den daha kısa beklersiniz diyor. H D dedi normal hard disk yazma hızı belli, okuma hızı belli. S S D ise uçup giden bir şey, daha kısa bekliyorsun. iki saniyede yükleme ekranı diyorum yani. Oradan size hesaplayın. Geçiş ekranlarında New World logosunu kaldırdık diyor. O logo dönüyor diyor. Muhtemelen o kasma donma yapıyordu. Onu kaldırmışlar. Lag Detection ile ilgili sorunları düzelttik diyor. Şimdi bu burada bir kalacağız. Burada çünkü bir şeyler değişecek. Çok fazla dünden beri sıkıntı oldu. Onları da anlatacağım. Combat diyor. Combat'ta değişenler şunlar. Blunderbuss'ta Splitting Grenade'in bir tane, e, şeyini fixlemişler. Yani yenilemesi falan bittiğinde. Asıl sizin, e, için önemli olan yer burası. yüz elli Dex ile üç yüz Dex'in yeri değişti. Yani bu ne demek oluyor? üç yüz Dex ne, yüz elli Dex ne diyeceğiniz. yüz elli Dex eskiden takla attığın zaman on stamina daha az götürüyordu senden. Yani şöyle takla atıyorsun. Hop elli gitti ya, kırk gidiyordu, üç takla atıyordun. Bu artık üç yüz Dex alındı. üç yüz Dex'teki on saniyede bir takla attığında kesin kritikal vuruş, e, şansı ise yüz elliye eklendi. Ve şey de var ekstra. E, mermiler yüzde on beş ihtimalle geri döner. Burada ise deriler daha az ağırlık yapar falan, buraya eklediler. Yani yüz elli Dex üç yüze, üç yüzde yüz elliye gelmiş oldu bir nevi. Burada bir diğer önemli ise Spear Cyclone'una gelen yavaşlatma efekti elliden otuza düştü. Spear, e, Leeching Cyclone efekti şey oldu. Can çalmalı Cyclone.
üçe şey oldu. Geriledi, bir nerf tarzı bir şey var. Ben çok bilmiyorum, bu perk'ü hiç oynamadım. Spear'de yeni yeni meta oldu da ben Healer'dım. Yeni yeni D P S set diziyoruz. Trophy'leri falan full set yapıyoruz. Onunla alakalı burada başka görebildiğim bir şey yok. Bir Detonate Hurt'ünü artık critical damage'ler vurmayacak diyor. Diğerlerine çok anlam veremedim. Geçiyorum. Burada klasik fixler var. İşte balıklar daha az çıkacak falan diyor. Hani bir buffladılar, şimdi nerfliyorlar falan. Solucanla ilgili birkaç şey var. Sezon Pass'teki birkaç değişiklik var. Mesela Call of the Ancient görevi yapılmıyor diye artık yapılabiliyor. Şarkı çalıp bu tarz fixler var. Bunları geçiyorum. Horde Master işte boss spamlanması falan daha az oldu diyor. Sallıyorum tabii başı gördüğüm için. Şimdi gelip işte quest diyor. Görevler book'ta olan görevleri falan şey yapmışlar. İşte diyor ki şu görevin e, düşman çok canı vardı diyor. Azalttıkça artıyor diyor. Asıl yer burası. Şimdi burada da gene bir e, şey var. Yanlışlık mı doğruluk mu nasıl desem. yüzde kırk Outpost Rush puanı diyor ya. Bu normalde şey kontrol puanı. Tam kontrol puanı üzerinde durduğunuzda yüzde kırk daha fazla puan alacaksınız. Bunu insanlar şey diye e, sanmış. Hani Outpost Rush'ta artık yüzde kırk daha fazla puan alacağız. Outpost Rush mı girsek falan diye. Öyle değil. Skorun üzeri kontrol noktasının üzerinde olduğunda yüzde kırk daha fazla puan alacaksın. Hani üç tane nokta var ya Outpost Rush'ta. Onunla ilgili ekstradan diğer arada geri dönecek. iki haftalık bir rotasyon var diyor. Geri getireceğiz diyor. Şu anlık eski arena var. Birkaç fix daha var. Bunlar görünen fix. Yeni gelen paternle basılan itemlerin görselleri mesela gözükmüyordu. Onunla ilgili. Asıl olay bu değil. Şimdi güncelleme güzel. Beğendim. Optimizasyonu var. İşte Spear nerf yemiş. Detonate kritik yapmış. yüz elli dex, üç yüz dex birleşti vesaire. Oyunla ilgileniyorlar. Ama asıl sıkıntı aha burada başlıyor. Asıl sıkıntı New World'ün dün olanlar. Güncelleme geldi. Güncelleme geldikten sonra yarım saat daha uzattılar. Yarım saat daha uzatıldı. Sonra serverları açtılar. Sonra insanlar oyuna girince server server çökme oldu. Mesela ilk Barry gitti, sonra Nice'a gitti, sonra X gitti, Kronos gitti vesaire. Sonra şey oldu. Şimdi dün zaten bir şöyle diyeyim size, sabah altıda sıfırlanıyor ya. Sabah altıda insanlar gitti, şu ağaçları topladılar, tamam mı? Veya elitran yaptılar, tamam mı? Sabah altıda yaptılar, sabah ya da öğlen güncelleme geldi. Hop tekrar yaptılar. Server kapandı, açıldı. Bir daha yaptılar. Akşam üzeri bir daha çöktü. Bakım geldi, bir daha yaptılar. Sabah bir daha yaptılar. Bu sabah bakım geldi, bir daha yaptılar. Yani yaklaşık yedi kereye yakın siz e, bugünkü elitranlar, işte bugünkü ağaç toplamalar dünden bu yana hepsini yapıldı. Peki bu nasıl bir zararla geri dönecek? Şimdi bu ağaçlar bize ne kadar veriyordu? seksen yedi yüz gold diyebiliriz. on bir tane topluyor ya da on iki tane. bin iki yüz bir nokta iki K para veriyor. Hit the Slash ile beraber bir buçuğa ikiye geliyor neredeyse.
Şimdi e, ben iki çardan birden bu ağaçları alıyorum mesela günlük, tamam mı? Bir çara, iki çara pardon, günlük otuz iki K para girişi oluyor. Bugün şöyle bir elektrona katılayım dedim. Şansıma şu attı mesela. Nerede o? Ha. Bunu bir de günlük düşürme şansım var, tam bilmiyorum. Bu bana düştü. Mülk'te elli kişiydik. Bunu düşünün. sekiz kere yapıldığını düşünün. Bugün sekiz kişiye ayrı ayrı freedom düştüğünü düşünün. Biraz da hani e, piyasa çöküyor diyoruz. Hani bana bundan çok şey geliyor, yorum geliyor. Mesela bundan bana attı. Bundan beş K falan bu. Mülkten düşürdüm. Yani şansa düşüyor bu arada. Dungeon'dan düşebiliyor. Diğer yerlerden düşebiliyor. Birazcık şans işi. Mesela attı. Bunu bugün düşünün sekiz kere yaptık. Tamam mı? sekizinden birinden aldınız. E, bu elektronları bir serverda nice için konuşayım. iki yüz kişi sürekli yaptığını düşün sekiz kere. En azından birkaç kere alacak. Ha gene şunlar için de geçerli. Sürekli dönüyorsun veya dediğim gibi ağaçlar ve şu an gidip mesela herhangi bir ağaca vuralım gelin. Oradan hit the stash alalım. üç çardan birden yapsak bunu mesela inanılmaz bir gold sokmuş oluyoruz piyasaya veya böyle item oluyor. Yani dünden bu yana sekiz kere falan sıfırlandı. Bu sabah da en son e, şu bakımla şey oldu. Sabah dokuz mu oluyor tam bilmiyorum, on bir bize göre sabahın altısı da olabilir. Bir açtığımda kısa bir indirme yaptı. Sıfırlanma falan olmuş. Geri almışlardı. Tekrardan geliyorsun. Bunu kırdığın zaman attı mı atmadı. Hit the stash diye bir şey var. Bunu bu arada toplayıcılıktan düşürebilirsiniz. Dericilikten Sportman düşüyordu. O kalktı. Abi atar mısın artık? Bunu da kaldırmış olabilirler dünden bu yana. Bakalım. Buradan da atmadı. Abi. Abi atmıyor. Dur bakayım. Evet, bu da kalkmış olabilir ya dünden bu yana. Heh. Yok, o da değil. Bu arada benim oyunum da bozulmuş durumda. Kendi kendine harita açılıyor. Size şöyle göstereyim. Hit the Stash'ler kalkmış bu arada. Burada şansımıza Ironwood da bulduk. Güzel bir örnek de oldu. Şu an bak. M'ye basmadığım halde bu açıldı ve beş altı kere bunu yapıyor. Niye bunu yapıyor bilmiyorum. M tuşumda falan hani herhangi bir şey de yok. Bir oyun değişik oldu. Buradan şunu da örnek verelim. Serverlar sıfırlandı dedik. Elitranlar sıfırlanıyor. Asit chestleri sıfırlanıyor. Ee, ağaçlar, şehirlerdeki para veren ortadaki şeyler sıfırlanıyor. Ve ekstra bir kaynak sıfırlandı. Aha gördüğünüz üzere siz bu kaynağını kestiniz. Bundan atma olasılığı var. Bunun fiyatı da mesela iki K'ydı. En son bir üç yüz goldlara kadar düştü. Bunları da fiyatlar gene bu şekilde düşebiliyor. Yani piyasaya bu itemden günde on tane giriyorsa restler yüzünden yirmi otuz tane girmeye başlıyor. Ve ne kadar çok büyük güncel, güncelleme gelirse, server sıfırlanırsa bu kadar çok da oyun ölmeye başlıyor. Evet, bu şu yüzdenmiş. Şu an görüyorsunuz bak, şöyle çevirdiğim halde fast travel gözüküyor. E'ye bastığımda bak. Bak saçmalığa bakar mısın bak. Bak E'ye basıyorum bak. Sadece E'ye basıyorum şu an. Şu E tuşum. Niye olmadı lan? Dur bakayım. Bak. E'ye basıyorum ve burası açılıyor. Işınlanabiliyoruz mu peki?
Yok ama açılıyor. Garip bir bug bu da. Bunu da göstermiş olduk. Bu bize bunların fiyatlarının düşüşünü de açıklıyor. bir nokta bir K. Bir arkadaşla konuştuk. Yabancı, hani İngilizce falan konuşuyoruz. Dünden beri e, yirmi dört saatin yaklaşık on sekiz on dokuz saatin oyunda geçiriyor. Dünkü sekiz tane sıfırlamadan sonra adam yani yirmi dört saattir oyunda hiç çıkmamış ve otuza yakın golden aldım diyor. Gösterdi de tek tek şey yaptı. Yani sekiz kere sıfırlama demek sizin oyunda açtığınız kırk tane Helio, Castrum, Wall, Capri sandığı ve yirmi taneye yakın asitten açtığınız altmış sandığı sekiz kere açmanız demek. Dünden bu yana iki kere scarab aldığınızı varsayıyorum bu Elite Chest Run'larda. Ki üç saat falan sürüyor, yani çok da oyuna bir vakit ayırmıyorsunuz. on altı tane kişi başı scarab alıyorsunuz ve bu rotaya dönen beş yüz kişi varsa toplamda bir server'a yani günlük giren, pardon haftalık belki aylık giren scarab iki günde girmiş oldu. Benden bu kadar. Yani her yeni güncelleme evet güzel optimizasyon iyi oluyor. Yeni şeyler geliyor, yenilik geliyor ama o güncellemede bir tane bir şey sıkıntıysa aha gördüğünüz üzere piyasa böyle al aşağı çakılıyor. New World videolarımızı kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolara görüşürüz kankiler.